Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilk defa Aurelion Sol oynayacağım. Ay, söyle işte. Ama cidden ilk defa oynayacağım. Ürünler bu şekilde de görmek istemeyebilirsiniz. Önerilen ürünlerle girdim. Cidden ilk defa oynuyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi baktım zaten yeteneklerinde. Hemen bir bakalım. Kayıtta mıyız? Şöyle kayıttayız arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Karşımda Neeko var. Çok gıcık bir çar biliyorum. Böyle işte karakterler falan bu şekilde. Fiddlesticks Jungle olabilir bu arada, bir şey demem yani, söyledim sadece. E'si şöyle biliyorum skill'lerini, bu kendine çekiyor. Şimdi baktım kendine çekiyor. Bu işte nefes atıyor. Bu da ne dolanıyor muymuş, ne yapıyormuş, öyle bir şey. Videoda izlemiştim de. Bu da meteor düşürüyor işte. Arkadaşlar çok saçma bir şampiyon. Bu ne ya? 600K ne hayatsız OE direkt. Serdar senin insan değilsin. Aha şimdi dokun kanka 15. Serdar kim? Bu mu? Ben de isimler yazmıyormuş neyse. Böyle bir şey yap değil mi ya? Böyle bir şey yapıyorduk sanki. Ama beni alabileceğin... Kanka ben yedim cidden bunun Viego olduğunu. Ananı avradını doğru. Aa, kanka sik. Ya abi bu ne? Bu adam zaten kendi çarında oynamaz ki amına koyayım. Ya siktir git abi, bu hile amına koyayım. Adam Caitlyn olup siker ki ben yani. Caitlyn olup sikemez de. Tamam. Çok çar var ki. Bir kere top Viego ne alaka? Swain falan olur. Duruma bağlı değiştirir ki. Hop şöyle. Siktim attım direksiyonda. Ananı sikeyim. O da beni sikip atacak direksiyonda. Ananı sikeyim yapma. Hoppa. Öldürdüm. Arkadaşlar bakın. Ya kaç videodur böyle oluyor. Attığım bütün videolarda ve videoyu çekip de failladığım videolarda ve çekmediğim videolarda da bir bilmediğim çarları denemeye giriyorum ya. Şey, videolarına girmiyorum da. Yani mesela abi ya videolarda mesela o gün Zoe, Yone hep böyle ben kanalıyorum böyle. Mesela iki kanaldım abi ve çarı bilmiyorum ya. Çok garip ama iyi de çarmış bir şey değil mi? Çok güçlü. Oo. Dikiş pompa başlasın, her şey var ya. Ananı barkat alabilir miyim?
Barikat. Bir barikat abi.
Ben
Hop. Dolambaç. Hop. Hızlandım. Siktim ananı. <laughs> Arkadaşlar ya çok troll oynuyorum. Abi bunu alacağım, çok mantıklı. Kara mühür alayım mı? <laughs> Yok lan, alınır. Ne alacağım bu arada?
Yine ben. Hadi biraz eğlenelim.
Siyaset meşalesi diyor. <laughs> Kara mühür alayım.
Targon Dağı'nın hesabına yaz.
Ne yapıyor bu amına koyayım? Bir şey olmadı ki. Hiçbir şey anlamadım ya. Çok garip bir çar. Ama öğrensem oynarım ya. Benim çok garip ve güçlü de. Hani acayip güçlü. Bu arada arkadaşlar şey haberiniz olsun, Nico.
Çok sıkıcısın. Keşke ölsen.
Ya Allah Allah, Nico'ymuş ya, şansa bak amına koyayım. Hiç hayal etmemiştim. Aa, Nico'ya bak, fake atmış.
Kimse yıldızlarla aşk atamaz.
Ananı var ya, yeter oğlum, bu ne?
Mucize ateşini ben.
Fiddlesticks. Fiddlesticks ne? Oynayacağın çarı sikeyim. Hay kötü çar olduğu için demiyorum. Görünüşten demiyorum. İşte kötü çar yani. Bunu gank atamıyor ki. Bu arada sıçtım abi. Öldürdü de yani. Ananı
Ancak karanlık gök kubbesi kapladığı vakit
yat lan aşağı.
farkına varacak.
Verdiğim hasar bu işte. Orospu köpek seni. Ananı fullmüş canı. O ne oğlum öyle? Ne vurdu? Karşımdaki çarı da çok bilmiyorum. Ananın böyle öldürsem.
Bazen yıldızlar da sana bakar.
Geldim. Ses kaydım açık mı? Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Sikiş gameplay. Ananı avradını öldüm.
Ölümsüzüm
Abi <laughs> ya yeter ya. Nasıl çağırdı bunlar ne? Ne alacağım ben? Can alayım ya. Can alacağım. Ya kut sikişi. Tek başına ejder alıyor. Orospu bir ping bana da gelek amına koyayım. Gerek bari gidek. Aldı ki zaten amına koyayım. Nereye gideceğiz? Abi adam istediği çara dönüyor. Bu adalet mi amına koyayım? Ultisi de atmayı da bile aldı zaten ama gerek yok ki.
Sevgi yer çekimi kadar gerçektir.
Bakın. Nasıl oynanır? Hop. Bu çarı böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Bitti oyun. Adamın oyununu sikettim. Nasıl oynanıyor bu? Aynen senin canı full değil ki kanka. Bir şey diyeceğim. Aha. Öldü.
Seni sevmeye çalıştım.
Manamı siktim. Hoppala.
Targon'u yakan ateş
Orası bir şey dönüşüp gelecek ha.
ilk olacak.
Bence kesin. Dönüp gelsem mi? Siker de çünkü ya. Barikat almış mıyız? Almışız. Aa, almamışız. Ay.
Lütfen görevini yerine
Kanka bak hep böyle oluyor. Birimiz alıyor, birimiz çok kötü oynuyor.
tek gerçek düşmanım.
Bak az önce de böyle oldu. Ha, evet cidden ha, fark ettiniz mi? Az önce de mesela böyle bir tanemiz birimiz oynuyor. Ama bir şey değil mi bu? Kayn falan buradan gelir gank şey atar. Ben olsam öyle yapardım amına koyayım. Salak mesela yani. Abi adam Kayn olamıyor mu? Hoppala basılı tuttum kanka. Tutmak gerekiyor ben ya çok gereksiz bir yetenek. Bence yedek gereksiz bir çar yani. Nasıl atacağım? Yapacağım zaman olmuyor. Tek atacağım direkt işte de tutmaz ki, tutar mı? Kaçmaz inşallah. Doşlarsa zaten çok kötü söverim.
Ben bir parça.
Öldürek ananı. Direkt sikiş yaptım ona.
Yıldızlara baktırdım.
W yeteneğini kullanmanızı bile gerek yok bu arada. Çardan anladığımı amına koyayım sadece. Hop bakın. Uf, çok iyi. Cidden bu arada yani Çar'ı oynadım biraz ve anladığım şey şu. Kanka W kullanma demişler. Boş ver. Yani sanırım bu çarı yapanların W'la bir eşameti falan var.
Belki bu dünyada düşündüğümden fazlası var.
Bu adam şimdi gelip güçlü güçlü gelecek. Bak yine aynısı olacak. Ben size dedim. Hop, namusumu unuttum mahallede. Neyse o şarkıyı dinleyeni sikeyim ya, çok kötü. Şuna bakmayın. Dilim takılıyor yani, çok şey bir şarkı. Çok yani. Oha. Daha dokununca gidiyorsun amına koyayım.
Var zaman.
Çok güçlü lan yoksa gördünüz mü beni Oğuz'u? Karamürüs atsam mı ya? Satıp itemi bitireceğim. Bitiriyor değil mi? Yoksa söverim. Bitmiyor. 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 350 olmuyor. Bitmiyor. Ananı sikeyim. Bekleyeceğim ki.
Merhaba Runeterra.
Bunu da satarım.
Coşmaya hazır mıyız?
Ayakkabını sikeyim. İtemi bitireceğim. Hadi hadi. Bak. Oğlum ne o zaman buraya basıp yaparım. 10 saat giderim amına koyayım. Tamam itemimizi bitirdik. Yani önerilenlerden alacağım. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum dediğim gibi. Bu ne amına koyayım. Hiçlik değneği diyor.
Şişlik değneği diyor, onu mu alayım ya?
Gezegenlerdeki hayat
Onu alak o zaman. Öyle diyorsa onu alayım yani.
katlanılmaz artıklar.
Lan bir tanesi fake bu arada, haberiniz olsun. Ananın amına koyayım, hangisi şey? Gerçek? Bu. Tam ikisi ya, birini öldürürüm işte. O değilmiş. Hemen fake'i buldum ki.
Yıldızlarım herkes
Kendinizi akıllı mı sanıyorsunuz he? Orospu çocukları. Al. Amcaya bak. Aynen. Aynen. Tek akıllı sensin.
Şans dediğiniz şeyi yıldızlara bağlamaktan vazgeçin.
Vay girayı sikeceğim. Ananı. Ne bu çarın adı ya?
Yıldız gezegenin
Hop. Allah meteor. Ananı. Ay.
gözleri kamaştı.
Hoppala. Ne oldu lan yarram? Oy. Ay. Helal lan. Ne yaptı lan? Fiddle sikiş. Fiddle sikiş adamları seks yaptı. Ben de adam sikti. Orospu çocuğu. Bunu mu alayım lan? Bunu öneriyordu da can alacağım ben. Tank olmak istiyorum. Tam bir tanrı demeyeyim. Töbe töbe. Ay ya şey böyle güçlü bir kişiymiş gibi gezmek istiyorum.
Kuvvet yetmez.
Bu ne? Bu nasıl sıkıyordu? O kim amına koyayım? Aldın ha. Aldı ki sikti attam. Kayn gerizekalı eşek bu arada. Spastin teki. Tamam. Aptal diyecektim ben.
Yokluğu hissedilmiyor.
Bakın. Kanka bug bu. <laughs> Şaka. Ama sınırı varmış ya. Neden? Sonsuza kadar gidemiyorum. Aha. Vadi geldi, alak mı kanka? Okyanus mu alıyorsun? Geliyorum kanka. Bazen kayıttan bize bakıyorum. Şizofren oldum. İki videom kayıtlı olmadığım için gitti de. Vallahi amına koyayım, daha nasıl yardım yapayım sana? Yeter bu kadar. Ay.
Yıldız
Oğlum bu gerçekmiş amına koyayım. Ben fake sandım bunu.
daha fazlası.
O aldı. Ay yapma. Allah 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 Allah. Ne oldu lan yarram?
Bir rakip katledildi.
Mu zunk.
Olan bir
Hadi eyvallah. Ananın. Ya kanka bu ne amına koyayım? Üstten üstten skill atıyor ya. Bu nasıl çar? <coughs> Amına koyayım. Arkadaşlar sesim çok kötü geliyor olabilir. Pardon. Mikrofona hapşurdum çünkü. <laughs> İnşallah iyi geliyordur ya. Neyse bekleyin. Tamam sileyim. Şu an bence iyi geliyor olması lazım. Evet iyi geliyordur. Caitlyn can yok.
Kısmı Geçici nefesinize bakın ve biraz teselli bulun.
Gördüm de onu. Nasıl neye gidecek ben? Mikrofonu yerine ayarlıyorum. Kulaklık mikrofon da benimki. Aldım arkadaşlar. Tamam. Ya çağrı bir şey değil mi bu arada? Bence ilk oynayışıma göre güzel. Ya ilk oynadığım çarları iyi oynuyorum zaten. Zoe ile iyi oynamamıştım ama. Bu Zoe değil. Hoppala yat aşağı, sen de yatacaksın aşağı. Hadi bakayım.
Güvendikleri dağlara yıldız yağdırın.
Of of. Kanka çok sikiş çarı ya. Tam bir yani şey gibi işte. Yani Tanrı demek istemiyorum. Tek Allah vardır. Allah'a mahsusdur bir olmak. Ananın amına koyayım. Timing'e bak. Böyle tutacağım. AFK hop ananı. Aa canı yok. Voigo'nun canı yok. Voigo. Viego mu? Viego. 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 Viego'ymuş. Öldürün onu. E'si yok, sik onu. Helal. Aldı. Nice Ingen. Streise. Bir tane de buna bak. Daha bitirmedim mi? Liadra'yı. Sat bunu. Hemen. Bu ne oğlum? Kısmen diyor. Şey. Ürün.
Enerji asla yorulmaz.
Şeye girmiş. Ürün. Bu arada ben girmedim. Önerilene direkt şey yazıyordu. Sihirli yıldız mı ne yazıyordu? Bastım direkt oynadım yani. Normal önerilen bu. Hani önerilerden 3 tane seçenek sunuyor ya size. Seçebiliyorsunuz. Bir tanesini girdim işte. Sihirli yıldız diyordu. Zaten bir tane video da izlemiştim eskiden. Sihirli yıldız oynuyordu. O yüzden ben de sihirli yıldız oynadım.
Yıldızlar engel tanımaz.
Geliyorum. Bana kahpeyen eldiler ne oldu be? Dedim onlara. Aha Neko'yu da kesin. Nice. Oğlum ben ne yaptım? Aa vadi de alak. Ya yardıma ihtiyacım yok ki. Kafasına şey atacağım. Meteor atacağım. Ya da gerek yok. Ben alayım onu. Bum. Hadi bakayım yat aşağı. Bir şey diyeceğim, çok güçlüyüm ha.
Yıldızlar sana ağlıyor.
Ben aldım.
Aa, ne ağlasınlar adını bile bilmiyorlar.
Delilik yaptım. Bastım öyle. Çünkü canım istedi. Neden olmasın. Gülü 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 gülü. Dong. Bir daha basabiliyorum. Kule yakınca bir daha basabiliyorsunuz. Gülü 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 gülü. Gülü. Ananı sikeyim. Hop satış. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Oğlum Swain bizde, o bizde Swain varmış. Karşıda da Swain varmış. Ben bak bizde Swain olduğunu maçtan başında görmüştüm. Bu arada oğlum ne yaptım ya arkadaşlar. Siz siz olun. Kesinlikle böyle vadi kullanmayın. Sen kendini akıllı mı sanıyorsun? Koçum ananı sik. Kala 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 diyorsun hadi. Neyse. <laughs> O W skill çok iyi ya. Ya troll bir skill zaten. Kala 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 diyerek gidiyorsun. Ananı aldın onu. Aa, Swain'miş. Bence 7-6-5 hiç de kötü değil ilk oynayışıma göre ve cidden çarın yeteneklerini bilmiyordum. Ha, Q'su zaten çok popüler. Ya bunlar zaten maçıma geldiği için biliyorum da W'sunu daha yeni öğrendim. Ultisinin böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Meteor atıyor. Direkt dınk diye düşüyor sanıyordum. Aa, aldınız orayı. Helal lan. Aşırı iyisiniz. Vallahi iyiler. Oğlum Fiddlesticks değil lan. Nasıl? 7-1-6 ne amına koyayım yuh. Bir item abasit tamamlamış daha sadece. Ben iki item tamamladım.
Yeniden doğar.
Değil mi bot? Bot musun orospu seni? Şey sonra support bile benimle aynı levelde amına. Support bile bana level diff atmış. Ben onu giymişim daha. Bir bu AFK zaten amına koyayım. Support bile bana level diff atmış. Ben neden bu kadar kötüyüm?
Birkaç temel element eklersen tıklaştırır.
Ama kendi koridorumdakini sikmişim. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şimdi fark ettim. Bizde AFK var. Biz hala yeniyoruz lan. 14'e 25 ve AFK harbiden. Neyse. Güzel bir gameplay yaptığımı düşünüyorum ilk oynayışıma göre. Bence çok iyi bir karakter diyebilirim. Birazcık da öğrensem kendimi geliştirebilirim. İyi karakter. İyi karakter. Ben ona atacağım şeyi.
Tam işim bitti diye düşünürken yine burada buluyorum.
Dive. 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 Ay ananı sikeyim. Boşuna mı hasar dedim? Orospu ben alacaktım onu. Uy. Yani sus be. Oo, iki tane Swain var. İki tanesi. Daha ejder, daha ejder. Ejder alak. Fiddle. Ejder'e gel.
Tüm kaynağı aynı yıldız tozudur.
Daha ejder abi vermemek lazım. Fiddle ananı adam fight atıyormuş. Gel.
Git ve görevini yerine getir.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben şey sanıyordum. Alabilir miyim bu işleri, tek alırım ya. Şey diyeceğim, ben şey sanıyordum ha hep.
Umarım isabetli olur.
Adı ne onun? Bu şeye geldikten sonra sikeceğim seni. Oo, ben böyle sonsuza kadar basarım ki. Bu ne amına koyayım.
Bana sorarsan
Ne kadar da kolaymış ejder almak.
fazla düşürmüşüz.
Ne oluyor ananı sikeyim? O neydi lan? Oğlum şeydeki base atışı çok güzelmiş ha. Yani vadi baron alınca falan hızlanıyor ya base atışı. Oğlum çok iyi, o ne öyle? Dolu böyle oldu. Bir şeyler oldu şara amına koyayım. Bu bir Viego bizim Viego değil abi. O şey ananı sikeyim.
Yıldızların doğuşu şiddetli nefes kesicidir.
Bir tanesi Niconet. Buraya lan orospu.
Kainatın dansında
Oğlum gelin lan ananızı. Şöyle farmları temizleyelim. Kolay. Farm yapmak aşırı kolay bu arada. Ne 68 CS var amına koyayım. Yani kolay hali bu mu? Nerede? Aha adam var, gel buraya, siktim seni. Orospu baron alıyorlar.
Kargomu alevler içinde görmek için hala.
Gel. Böyle bırakıyorum Afrika. Chat, <laughs> chat ya. Neyse. Çok güçlüyüm lan. Baksana. Tek başıma baron aldı.
Işığa kurtul da
Bak bir daha göstermeyince base atacağım. İtem bitti mi? İtem bittiyse base atarım. Yok bitmemiş. İtem bitirip base atacağım öyle. İyi izleyin, tamam mı? Base atışı aşırı bombastik garip bir şey ya. Al, item bitireceğim.
yakında anlatılan hikayeler.
Bak. Bak. Bak bak bak. Ne oluyor? Top oldu amına koyayım sarılarak. Hiçlik değneği alabiliriz şimdi. ADC'den bitireceğiz, rahatta kal. Aynen amına koyayım. Oğlum ben ne yaptım lan? 8-6-8 ne çok iyiyim. AFK var bir de bizde. Yani adam 1 ve 2 atıyor sabahtan beri ve kazanıyor da. 0-8-1 ne? Amına koydum çocuklar. İkisi de fit diyor. Bu da fit diyormuş. Yani neredeyse 3-8. Bizim takıma çok iyi ya. 5-2-11 de çok iyi. Dedik de çok iyi. Ben de iyiyim. Timo da bizim çok iyi. Takım çok iyi ya.
Türlerinin ilk defa taş devrine geri dönmüş.
Böyle takım gelse zaten yeneriz ki. Bitir bitir. Bitirdik yani neredeyse bitirdik. Böyle bir dolan başlık yapalım hemen. Gola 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 dedi geldim.
Q'um kulelere hasar veriyorum. Vermiyormuş. Verse var ya ananı sikeyim. Kule sikici. Kule sikici Aurelion Sol'la oyunu tek bitirdim.
Eserlerim ziyaret bile etmediğim hayranlık.
<laughs> Amana bak. O söyleye söyleye cidden bitiriyor sandım. Gelsin Niko başına gelemez. GG. 09. Escape. Ananı. Aa, bitirmeyi unutmuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.